Merhaba arkadaşlar, benim is e, Mert ile Satranç kanalına hoş geldiniz. Bugün çoban matı nasıl yapılır onu öğreteceğim. Beyazlar tarafından yapılıyor. E dört, E beş, fil, ay, vezir H beş. Burada piyonu ve şahın en zayıf noktası F yediyi e, istiyorum ve burayı da istiyorum. Burayı korumak için at C altı oynasın. Biz hemen fil C dört oynuyoruz. Çoban matı fille ve vezirle yapılır. Bu ikisi F yediye bakarak yapılır. Burada at F altı oynarsa bakın burada mat oluyor. Geri geliyorum. Yine vezir H beş oynayalım. Yine piyonu istediğimiz için bu sefer de D altı oynasın. Biz yine vezir ay fil C dört oynuyoruz. Yine istiyoruz. Sonra burada dediğim ki gelişim hamlesi yapsın. Ne yapsın mesela? Bunu oynasın yine. Yine mat oluyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Ama şurada dikkat edin. Burada biz hemen fil C dört oynayayım da böyle oynayayım mat edeyim diye bir şey yok. Burada ilk önce vezir H beş oynamalısınız. Niye biliyor musunuz? Çünkü vezir ay fil C dört oynadığınızda at F altı oynuyor. Buraya gelip mat etmeye çalışırsınız. Burayı kapatıyor. Buraya zaten gelemiyorsunuz. At koruyor. Ondan burada direkt vezir H beş gelmelisiniz. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.